İstanbul'u esir alan sağanak yağış sırasında Avcılar'da kaymakamlık binasını su bastı. Bahçe dolup taşınca su bitişikteki eve de doldu. Bir tane sağlam eşya bırakmadı.
İstanbul'u şu anda sel götürüyor.
Kaymakamlıktan bütün giderleri kapalı olduğu için bütün suyun hepsi benim kendi evime geldi.
Önce kaymakamlığı, ardından bitişikteki evi su bastı. Tüm eşya çöp oldu.
Benim şu an çamaşır makinem bozuldu, buzdolabım bozuldu, beyaz eşyam bozuldu, köpeğin yemeklerine kadar bozuldu. Bütün her şeyim bozuldu, benim çöp oldu.
İstanbul'u vuran sağanak yağış sırasında Avcılar Kaymakamlığı'nın bahçesi doldu taştı. Su istinat duvarını deldi, yandaki evi bastı.
Yerlerdeki parkeler hepsi şu anda göl oldu. Çöpe attık hepsini. Halılarım vardı, mobilya gruplarım vardı, hepsi çöp oldu.
Yeni evli çiftin beyaz eşyası, mobilyaları kullanılamaz hale geldi.
Hiç kimseden ne yardım geldi ne bir şey geldi. Yani maddi olarak değil, kimse gelip buraya bakmadı bile.